Ali sana sormak istiyorum.
Buyursunlar.
Yine programın ana konularından biri olmalıydı. Bu malumat furuş, malumat sahibi, malumattan söz eden her fırsatta insanlar kültürlü müdür?
Zannetmiyorum efendim.
Yani yarışmalarda sen bunları görüyorsun diye.
Evet, yani hani şimdi biraz önce de muhabbetini yaptık. Arada aslına bakarsanız hala konuşulan bir yarışmacım var. 4 dakikalık süre veriyorduk standart yarışmacılara. O 23 saniyede bütün sorulara cevap vermişti. Çok yakın arkadaşım olduğu için rahatça bozulmayacağını bildiğim için söyleyebilirim. Entelektüel bir insan olarak tanımlayamaz kendisini.
Peki kimdir entelektüel?
Entelektüel onları kullanan. Öyle bir hödük gibi bir sürü lisan bilirsin, kullanamazsın. Georges Dumézil kullanır bir kere linguist.
Linguist olduğu için, evet.
Alexander bizim Titze de linguist, lügat yapıyor, etimoloji falan kullanıyor. Ama ben sana söyleyeyim, bir adam tarihçiyim, çok lisan bileceğim, bileceksin, haddi vardır, kullanamazsın.
Hı.
Yani o dilin arkasındaki kültür sana bulaşmadıysa istediğin kadar bil.
Peki kısa kısa soracağım.
Hiçbir faydası yok.
Aydın ve entelektüel aynı?
Ha onu bizde ayırıyorlar. Aydın toplum için çalışan birisi. O toplum için çalışmayan da aydın olabilir. <laughs>
Aydın, entelektüel birbirlerini karşılıyorlar mı efendim?
Ya entelektüel, entelekt demek yani.
Hı.
Intelligere diye bir tefrik eden var.
Hı.
Oradan intelligent çıkıyor.
Hı.
Entelekt de yani bizde işte şeydi herhalde böyle birikim falan aydınlatan gibi.
Hı.
Onu o şekilde karşılıyormuş.
Hı.
Azerbaycan ziyalı diyor, biz aydın diyoruz, münevver diyoruz.
Azerbaycan'ın söylediği çok güzel.
Ziyalı.
Ziyalı çok güzelmiş.
Işık işte.
Evet.
Münevverde nurlanan, nurlandıran.
Aydınlanmış, ışık ışık al. Ha. Peki bu aydın kişi nasıl tarif ediyorsun aydını?
Aydın kişiyi nasıl tarif edebilirim? Efendim,
Eğitimliyle karşılaşıyor mu? Karşılıyor mu?
aslına bakarsanız madem ki zannetmiyorum, karşılamıyor gibi geliyor bana.
Eğitimliyle aydın birbirini karşılıyor mu? Karşılamıyor.
Öğreten, etrafına öğreten insan aydın olur. Ne öğrettiğine parti karar vermez.
Yani biz
<laughs> Bu çok önemli.
o zaman şunu mu öneriyoruz? Aydınlanmış kişinin, entelektin bir fonksiyonu olmasını mı öngörürüz?
Evet, evet, evet.
Bir fonksiyonu var. Yani hem toplumsal olarak bir fonksiyonu olmalı, eğitmeli ya da görevinde bir şey. Yani aydın insanı bir halta yarayan insan olarak tanımlasak olur herhalde.
Yani belki 17 bin tane kelime bilmesine gerek yok ama bildiği 3000 kelimeyle bana kendisini net ifade edebiliyorsa ve bende olmayan şeyleri aydınlatabiliyorsa aydın bir insan olarak kabul edebilirim onu.
Hı. O zaman bu baktığımız yer doğru mudur? Yani benim bilgi birikimim yarışmada işe yarıyorsa, bilgi yarışmasında işe yarıyorsa ya da el aleme hava atmaya yarıyorsa aslında o beni bir aydın kılmıyor.
Bilgili yapar.
Bilgili yapar. O bilgili de yapmıyor bence. O bile yeterli değil. Yani ne halta yarıyor o bilgili?
Yarışma programlarında <laughs> şampiyon olmaya
<laughs>
Kuru bilgi ona.
Para yani mesela yemek yapıp bana beni doyurmasına bile yaramıyorsa o bilgi.
veyahut da konuşmanın içerisinde küçük bir şey, ya bunu da şöyledir deyip devamını getir.
Arkadaş arkadaş bulur, karşı cinsi
Evet.
Ay sana düşünce yolu
cezbeder.
Ama devamını getiremez kendini ifade edemedikten sonra.
öğretir. Düşünce yolu öğretir.
Peki soru.
Diğerleri kapını açar falan.
Soru. Bir önceki programımızda, Türker Bey'le olan programımızda dedi ki Türker Bey, düşünmek için dile ihtiyaç yoktur dedi. Beynin yapısıyla bunu açıkladı. Düşünmek için dile ihtiyacı yoktur dedi insanın.
Çok ilginçmiş.
Şimdi hocam beyin cerrah böyle söylüyor.
Bir faraziye.
Ama felsefe yapmak için, bilim yapmak için değil, felsefe yapmak için dile ihtiyaç vardır değil mi?
Ha çünkü onları artık kavramlaştıracaksın. Suya batıracaksın. Üstündeki buzları ayıklayacaksın yerine göre. Böyle bir şey düşün yani. İfade etmeye başladığın an dile ihtiyacın var. Ve ifade etmediğin an zaten de o gider.
Gidiyor.
Yani yazmadan, konuşmadan düşünme bitiyor işte.
Yani aslında düşünme mi yarım kalıyor? Düşünme mi yarım kalıyor?
Buz kendiliğinden eriyor yahut erimiyor.
Aa, çok güzel yaklaşım.
Onu öyle şey olur mu? O düşünmek yeter diyor. Düşünüp de ne
Bunu sanat gibi görebilir miyiz? Nasıl? Örneğin aklıma melodiler geliyor. Aklıma geliyor bu melodiler. Ya da ressamım, aklıma bir şey yaratma, çizme geliyor.
Standartize etmedin.
Fakat mühendisliği, yani diyelim ki ifade edeceğim, beste yapacağım.
Ha.
Gitarda bildiğim nota, akor sayısı yetmiyor bunu ifade etmeye.
Solfej bilmelisin.
O yüzden ifade edemiyorum. İfade edemediğim için de yok oluyor.
Müzik oluyor mu o solfej bilmeden?
Aynen.
Evet.
Yani yok oluyor ya da işte şeyde yazmak, bir şey anlatmak istiyorum size.
İnsiyak.
Bunu yazarak anlatacağım ya da kelimelerle anlatacağım ama dile hakim değilsem onu düşünmem bir halta yaramıyor. Bir de hangi dilde düşüneceğim?
Yahut piyano gibi 7 tane oktav olan böyle giden şeyler, değil mi?
Ya onları bilmek lazım kendini ifade etmek için.
Ve elindeki senin alette öyle bir şey yok. 7 oktav. Hangisi daha iyi müzik yapar, renkli?
Hı hı hı.
Daha iyi de demeyeyim de daha renkli, daha çekici, ayrı bir hava verirsin. O çok önemli şey. Bu bazı bu şey teoriler var, onlara biz katılmıyoruz. Yani ben katılmıyorum. Katılmama şöyle reddetme anlamında değil, beni alakadar etmiyor.
Hı.
Yani dili tutulan bir adamın düşünmesi ne?
Eğer düşünmesinde artık kelimeleri, kavramları vesaireyi de derleyip toparlayamıyorsa neredeyse beyin ölümü girmiştir değil mi?
Hı hı.
Acayip bir şeydir o yani.
Ali İhsan Varol'a çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
İyi ki, iyi ki birlikte olduk. Hiç olmazsa bu konuya biraz temas edebilmiş olduk.
Yani meclisinizde bir kenar süsü olabildiysek ne mutlu bize.
Ben aksine özür dileyeceğim.
Estağfurullah. Ne kadar mahfiyetkar bir çocuk.
Daha çok konuşmak isterdim. Bu kitap kelimenin ham anlamıyla Ali İhsan'ın kitabı. Çok tavsiye ederim.
Sağ olun.
Bana getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ve bir diğeri, bu da neresine bulunduğun? Editörlüğünü yaptın.
Editörlüğünde biraz emeğimiz var.
Evet.
Direktör Ali Bey'in seyahat jurnalidir. Aslına bakarsanız işte Osmanlı'nın Molière'i olarak tanınıyor Ali Bey ama
Hadi Molière tiyatrosu.
evet.
Yalnız orijinal bir eser. Ben onu kullanmıştım doktora zamanımda. Bu Hindistan seyahatnamesini anlatıyor.
Evet.
Bağdat'ı bilmem neyi. Bir Türk münevverinin bu kadar geniş bir coğrafyada Evliya'dan sonra en etkili tasnifi,
Çok ilginç bir seyahatname.
Evet.
sokak köpeklerine kadar
Evet.
Evet.
biraz Avrupa seyahatnamelerinin çok tesirinde kalmış.
Ali İhsan size de getirdi bu iki kitabını hocam.
Ha, çok iyi ama yaptığına memnun oldum çünkü ben Arap harfleriyle okumak zorunda kaldım.
Evet. Ha.
Biraz daha işte güncelleştirmeye çalıştık.
Seyahat bilmem.
İçine çizimler falan da koyduk efendim.
Sadeleşmese çok sadeydi çünkü.
İnşallah hoşunuza gider.
Sadeydi okurken yani.
Evet, sade. Zaten dilimizde yazılmış.
Peki biz ayrılalım stüdyodan, konuşmaya devam edelim içeride.
Tamam.
Teşekkür ederim Ali İhsan'cığım.
Bu direktörlüğü nereden geliyor biliyorsun.
Evet. İçeride devam ediyoruz.
Düğün Umumi'den.
Hoşça kalın, biz devam edeceğiz.
Bu sabah
Hoşça kalın.